İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak'tan şiddet itirafı. İbrahim Tatlıses'in yıllar sonra kabul ettiği kızı Dilan Çıtak'tan magazin gündemine bomba gibi düşecek bir paylaşım geldi. İbrahim Tatlıses tarafından yirmi üç yıl sonra kabul edilen kızı Dilan, babasıyla olan bağını ve müzik kariyerini kendi çabalarıyla inşa etmeye çalıştığını vurguluyor. Geçmişte zaman zaman babasıyla sorunlar yaşadığını belirten Dilan, son paylaşımında bir kız çocuğuna yapılan şiddeti herkes duymalı ifadelerini kullanarak dikkatleri üzerine çekti. İbrahim Tatlıses ile kızı Dilan Çıtak arasında yaşanan son gelişmeler magazin dünyasında geniş yankı buldu. Uzun süren bir küslüğün ardından barışan ikili, yine aralarının açıldığına dair haberlerle gündemde. İddialara göre İbrahim Tatlıses sosyal medya hesabından Dilan Çıtak'ı takipten çıkardı ve ikiliye ait olan fotoğrafları hesabından kaldırdı. Bu hareketler, baba kız arasında yeni bir krizin habercisi olarak yorumlandı. Yaşanan bu olaylar sonrası Dilan Çıtak, aylar sonra yeni bir paylaşım yaptı ve magazin gündemine oturdu. Dilan Çıtak paylaşımında bir kız çocuğuna yapılan şiddeti, psikolojik baskıyı, psikolojik tacizi herkes bilmeli ve görmeli. Bugün ben bir kız çocuğu olarak susarsam yarın daha fazla şiddete uğrayan çocuklarımız olur bizim ifadelerini kullandı. İbrahim Tatlıses'in kızı, paylaşımının devamında anlatacaklarımdan sonra bütün dünya böyle bir şiddet yanlısını sevmeye devam edebilir ama artık herkes gerçeği bilmeli ki ben ait olmadığım bu kıyafeti huzurla üzerimden çıkarayım diyerek akıllarda soru işaretleri bıraktı.